Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Şubat. Güzel güneşli bir havaydı. Sonra tekrar kapattı. Yağmur yağacak. Bu arada ben fidelerimi ekeceğim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu benim kompost yaptığım toprakta çıkan biber fideleri arkadaşlar. Bu fideleri de şimdi ayıracağım. Çiçeklerimi e, saksılarını değiştireceğim. Bunları yaparken birlikte yapacağız. Ee, bahçe işlerinde meraklı olanlar beni rahatlıkla izleyebilir. Kovaların altını deldim. Tabii burası köy yeri olduğu için e, imkanlar dahilinde bulduğumuz tüm kovaları kullanıyoruz. Bunu da rica ettim. E, bir yemekhaneden geldi bu kovalar. Evet, toprağın altına şöyle strafor koyuyorum ki dibi çamurlaşmasın. Ee, bunun altına taş da koyabilirsiniz, çakı koyabilirsiniz. Böyle bu şekilde altını biraz besliyoruz. Benim e, topraklarda her şey var zaten. Çok güzel topraklar hazırladım. Yediğimiz tüm e, sebze, meyvelerin kabuklarını, ağaç yapraklarını hep e, kompost yaptım arkadaşlar. Ve şimdi topraklarını değiştireceğim. Buna bu kadar yeter. Şimdi bunu toprak dolduruyorum. Tabii ki doğal olarak toprak e, ıslak. Çünkü günlerdir yağmur yağıyor. Islak ıslak koyacağım. E, önemli değil. E, evet arkadaşlar, ilk çiçeğimin saksısını değiştiriyorum. Komple hiç bozmadan büyük saksıya aldım. Buraya bir sopa koymuştum. O yüzden de bağlamıştım. Önce dikeydi. Çiçeğim sonra yatay oldu. Evet, kenarını tekrar toprakla besliyorum. Evet, ilk saksımı, çiçeğimi değiştirmiş oldum. Şimdi bundan bir tane daha var. Onu da değiştireceğim ve bu çiçek açmış. Şöyle bakın.
Evet, birini kaldırdık. Şimdi ikinci e, saksımı değiştireceğim. Önce toprağını koyuyorum. Dediğim gibi yağmur altında olduğu için topraklar çok ıslak. İşimi geciktiriyor ama serecek bir yer de yok. Sersem yine üzerine yağmur yağacak. Evet. Şeyi ayırdım. Ekeceğim biberleri ve ikinci saksım. Çiçeğe hiç zarar vermeden yapacağınız bir işlem bu arkadaşlar. Bunun da altında straforlar var. Strafor suyu süzüyor, çamurlaşmasını önlüyor. Çiçek daha sağlıklı oluyor. Evet, bunun da kenarını besleyeceğim. Evet, bu da tamam ve bu da çiçek açmış. Bakar mısınız şunun güzelliğine, rengine? Bunu da kaldırıyorum. Evet, şimdi sırada bu var. Tabii bundan tam çıkacak mı? Ondan emin değilim. Şöyle bir yapalım. Bakalım. Bunu kesmem gerekebilir. Evet, bunu kesiyorum. Evet, toprağını hiç bozmadan, köklerine zarar vermeden bunu da indirdim. Şimdi bunu da dolduruyorum.
Bitter. Bitter. Karamel. Evet, sırada şebboylar var. Bunları ayırmam gerekiyor. Evet, bunlar, bunları ben fide olarak satın aldım. Çok miniktiler. Hepsini bir araya ektim. Şimdi bunları ayırmam gerekiyor. Renklerinin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden her kovaya bundan iki tane ekmek istiyorum. Renkleri umarım farklı farklı olur. Ee, aynı kovaya iki aynı renk gelmez. Ama artık o da şansa diyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde hallettim. Aynen böyle devam edeceğim.